Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İnanılmaz Makinenin 6. bölümündeyiz. Şimdi buradaki görev bütün kovaları kesmek. Ve şimdi başlayalım. Önce normal haliyle ne oluyormuş? Bu top düşüyor sadece. Tamam. Bu birliği buraya alsak. Bu ikisi düşüyor. Bir de trambolin var. Bir de bizde de bir makas var. Bu makası tersine çevirsek şöyle. Tersine çevirelim bu makası. Doğru. İpini oraya koymalıyız. Şöyle koysam. Bu trambolin ne işe yarar? Bunu böyle koyalım. Hiçbir şey yaramıyor. Hemen başlatalım. Bu trambolin böyle ne yapabiliriz? Ha, böyle koyalım. Bu top buraya düşerse.
Belki biraz kenarına doğru koyarsan şey olabilir. Diğer ama diğer tarafa bence.
Biraz şöyle. Böyle.
Şimdi bir şey top iniyor ya. Topun bu tarafa sekmesini sağlamak için ne yapman lazım? Trambolini ne tarafa koyman lazım?
Bu tarafa.
Bir tane de gör bakalım. Yine bir şey değişmedi.
Hı hı.
O zaman deneyeceğiz daha.
Yok böyle demiş. Başka ne yapabiliriz?
O topu bu tarafa uçurmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Bu yana dönemiyor değil mi? Yok, yana dönemiyorsa. Bunu alabildiğince şu tarafa.
Öyle yap. Hayır, hayır, o tarafa koyma Görkem. Aksine.
Bunu böyle yapsak.
Bu da böyle iniyor, olmuyor.
Kova. Bu ne?
Kova güzel. Hadi bakalım şunu nasıl yapacağız? Bu güzel. Bak bu zorladı bizi, süper.
Böyle yapsak.
O zaman biraz yaklaştır yukarı. Ya da dene.
Doğru.
Tamam.
Biraz şöyle yapsak.
Yok.
O zaman bu tarafa yap biraz. Ters tarafa. Yukarı yukarı bence. Yukarı. Bu tarafa yap. Biraz bu tarafa.
Şimdi böyle bir yapsak. Ya.
Şu tarafa yapar mısın biraz? Ha, şu mouse'u kullanabilirsin Görkem, daha kolay olabilir.
Bunu böyle. Yok, ben böyle daha iyi. Makasa değiyor.
Arkası değiyor.
İlk makası acaba hareket ettirebiliyor muyuz? Yok, o makası hareket etmiyor.
Ha Görkem şöyle yapabiliriz. Dur. Bak şimdi senaryoyu değiştirelim. Neyi biliyor musun senaryo? Bu sekip şuna değerse belki makası kapatır bu. Şu topu buraya al. Bir de öyle dene bakalım.
Böyle.
Demek böyle olmayacağı belli gibi sanki. Hmm.
Bunu böyle yapsak. Başlat. Oldu. Bir sonraki videoya geçelim.
Evet. Biz başta ters düşünmüşüz.
Bir sonraki videoya nasıl gidiliyor?
İlerle diyorsun. Advance var ya.
Söylediğim gibi artık 2 tane yapıyoruz.
Uuu. You must shot all three guns.
Burayı kapatıyor. Bu balonu mu patlatıyoruz?
3 all three guns dedi yani 3 tane silahı da patlat diyor.
Tamam. Deneyelim. Dene. Bu halat ne işe yarıyor?
Üf, çok iyi.
Bu halat ne işe yarıyor?
Herhalde şeyleri bağlamaya, o iple mesela kaldıraçları, tahterevallileri bağlamaya yarayabilir. Ya da öyle de olur. Doğru.
Oha, buradan 2 tane ip çıkıyor.
Evet.
Tamam, böyle ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Oldu.
Aa evet, 2 tanesi çalıştı değil mi?
Bir dakika. Üç, ha, bir tane sen silah yapacaksın.
Evet, 2 tanesi çalıştırmayı başardım. Şimdi o da ne yapsın?
Onu patlatmak önemli olan. Sen ne istiyorsan
Bunu nereye koyabiliriz?
herhangi bir yere koy.
Böyle bir herhangi bir yere koydum. Bundan 3 tane ip çıkartabiliyor muyuz? Yok. Aa, burada bir tane şey var.
Evet. Ama doğrudan ona bağlanmıyor. Geçme yeri gibi bir şey.
Evet.
Dur. Bunu bırakmalıyız.
Tamam, devam et. Güzel.
Şimdi şuradan kovayı alalım. Şuraya bağlayayım. Kalsın mı burada? Bunu böyle alsak. Buna bağlasak.
Evet.
Dur, yanlış yaptım.
Olabilir. Niye olmasın? İşte bu.
Yes.
Bravo.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.